Hoş geldiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Ayvalık'a gelişinin seksen sekizinci yıl dönümünü coşkuyla kutluyoruz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Bize bu güzel karşılamadan dolayı muhtarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Başkanım, hoş geldiniz.
Belediye Başkanı Nisan Caddesi'nde arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Evet, heyecan dorukta. Evet, hafta öğrencilerle şey.
Hepimizin bildiği üzere on üç Nisan bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Ulu Önder o günlerde yaptığı yurt gezileri kapsamında kentimizi ziyaret etmişti.
Cumhuriyet'in ilanından sonra Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk yurt gezilerine neden çıktığını, neden halkıyla bir araya gelmek istediğine bakıldığında bunun altında yatan gerçek nedenin halkıyla bütünleşmesi gerektiğine olan inancının olduğunu görürüz. Gittiği yerlerde vatandaşlarla yakın temas kurmaya önem veren Atatürk, önemli tesislerin temel atma veya açılış törenlerine de katılıyordu. Bu ziyaretinde ona eşlik eden birinci Ordu Müfettişi Fahrettin Paşa ve ikinci Ordu Müfettişi İzzettin Paşa ile Kurtuluş Destanı'nı yazan, Kurtuluş devrimleriyle taçlandıran, Cumhuriyet ruhunu ve ateşini Anadolu'nun her yanına taşıyan Kuvayi Milliye kahramanlarını milli mücadelede ilk kurşunun kenti Ayvalık'ımıza iyi ki gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz diyorum saygılarımla. Sağ olun.
Işıklar içinde büyüyen Mustafa Kemal'ı görüyorum.
Ayvalık'ı bir heyecan bürüdü. Bu telaş farklı, bu telaş heyecanlı. Ayvalık halkı tepede toplandı. Uzaklardan bir yiğit göründü.